Evet çocuklar, Duru akülü arabaya binmiş. Bir de abisi koltuğa kaldırmış. Hadi kullan arabayı, sür böyle. Han düdüt. Duru düdüt. Aa, çıktı, gördün mü?
Merhaba.
Aa, Eren'in elinde de küçük araba varmış.
Anne. Bu abi arabası, bu bebek arabası.
Efendim, tak. Tak. Evet bak. Takamadın mı? Eren abisi taksana.
Taktı.
Taktı mı? Tamam.
Ben onun altını tam
Ama şey kaymasın. Hayır dur. Duru sürsün onu biraz. Tamam mı? Hadi Duru. Düdüt. Arabanızı yoldan çeker misiniz? Hadi tamam sür. Hadi kornaya bas. Aa, Eren abisi tamir edecek arabayı. Eren sen ne oldun?
Usta.
Usta oldun. <laughs> Duru arabayı sürerken sen arabayı mı muayene edeceksin?
Evet.
Aa, düştü. Hadi tak onu. Tak.
Duru hasta değil mi anne?
Evet.
Herkes Duru'ya geçmiş olsun dediklerinizi yazmayı unutmayın. Bunları matkap matkap matkap.
Hadi. Ne yapıyorsun? Neden? Hadi in. Ama onu oraya alamazsın ki Duru. Bırak onu, bir şey söyleyeceğim. Bak onu nereye koyacaksın? Aa. Eren ver bakayım o arabayı ne yapacak?
Ustacılığım bitti, ben giderim.
Ay düşme ama, tamam mı?
Papa. Bap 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 bap. Durması bap bap bap.
Duru hastaneye gidelim mi?
Evet Duru.
Sen hasta olmuşsun.
Bence anne üşütmüş değil mi?
Ah, gözlere bak. Duru hastane. Aa, hastaneye gidelim mi Duru? Anne ay kaydırak da geldi. Hadi kayın bakalım. Biriniz kayın, biriniz... Aa, ne yapıyorsun Duru?
Anne bak.
Bak bak abine bak Duru.
Bak.
Bak atladı kaydıraktan abi. Hadi sen de kay. Duru sen de kay.
Çok eğlenceli. Bak anne ne yapıyorum bak. Ne? Bak.
Bakıyorum. Ya gördün mü Duru abini?
Yine.
<laughs> Ama dikkat et düşersin. Aha. Hadi sen de kay Duru. Aha, geliyor Duru da geliyor.
Ben de kayıyorum.
Yani yer değiştirdiniz. Annem hadi kay.
Oo, düşmüşüm gibi.
Alkış Duru'ya.
Anne düşmüşüm gibi biliyor musun?
Evet. Bunu buraya koydun ya Eren. Koltuğun üstüne ne oluyor bu? Yokuş yukarı mı çıkıyorsun?
Evet. Şimdi hızlanmam için.
Anne hadi kay. Kay kay hadi. Ama ayakta kayma, düşersin.
Ne?
Efendim. Oo, aferin Duru'ya. Alkış yap. Hadi gel bak alet çantasına bakalım abinin neler varmış. Bak. Hadi sen de arabayı yap. Bununla da vur. Çekiçle de yap. Hadi. Tamam hadi kapattık. Yap arabayı yap.
Din din.
<laughs>
Kopya. Anne.
Eren düşersin ama. Hadi Duru arabayı yapar mısın?
Anne. Korkma.